Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Güzelliği ve muhteşemliğiyle sevilip seçilen Hazal Subaşı ile beraber kanalımda hoş bulduk. Yeni görüntüleriyle sosyal medya gündem olan Hazal Subaşı ve sevgilisi Atakan Başsavcı'dan yeni görüntüler, güzel paylaşımlar geldi. Birlikte yeni görüntüleri sosyal medyada paylaşan Hazal'ı buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.